O noktada araya girdi, topu kaptı Ali. Doğan'ın ilerisinde kaldı. Güzel bir ara pası Şevket. Şevket bunu yazar. Şevket vurdu. Kaleci Şükrü bu pozisyonda başarılı. Net bir pozisyondan yararlanamıyor Şevket. Güzel bir pas Şevket'e doğru. Şevket bunu yazabilir. Şevket vurdu, top Şükrü'de kalıyor. Şev Ama top tekrar Gebze'de kaldı. Doğan. Yusuf'a doğru bir pas. Top Yusuf'a gelmedi. Hakan. Muhammed. Çetin. Gazi. Doğan. Kaleyi gördü, vurmadı. Güzel bir şut. Murat'tan güzel bir şut. Kaleci Şükrü. Ceza sahası içine doğru bir güzel orta. Rovaş'ın düşüncesi ama başarı yok. Pas Hakan'dan. Gebze takımı atağa çıkıyor. Derinlemesine güzel bir pas. Tehlikeli olabilir. Şut, top direkten döndü. Yine ceza sahası içine doğru bir orta şut karışımı top. Kaleci Şükrü'nün müdahalesinde top kornere çıkıyor. on bir numaralı formasıyla. Güzel bir güzel bir çalım, mükemmel bir şut ve golü atıyor Yusuf. Uzun bir derin pas düşüncesi. Atak devam ediyor Ceday takımında. Sağ kanattan içeri doğru güzel bir orta. Harika bir şut ve gol. Ceday takımı beraberliği yakalıyor. Evet, biz de gol sandık ama gol değilmiş. Top yan ağlarda kaldı. Biz de gol sandık. Doğan. Önünde derin bir boşluk var. Sol kanattan Yusuf gidiyor. Doğan Yusuf'a doğru güzel bir kesme top. Şükrü'yle karşı karşı. Şükrü'yle karşı karşı üstünden aşırttı. Yusuf iki oldu. Evet. Evet, bir hata var orada. Gebzeli oyuncunun sesinden anlaşılacağı üzere durumu ciddi olabilir inşallah.
Sol tarafta bir boşluk. Gebze takımı Gebze'yi üç oluyor. Evet, bir boşluk. Gebze takımı Gebze'yi üç oluyor. Evet. Evet, son dakikada Doğan'ın golüyle skor. Evet, kaleye güzel bir şut gönderdi ama top üstten dışarıda kalıyor ve maçı hakemi de son düdüğü çaldı. Gebze dört, Ceday sıfır.